Merhaba arkadaşlar, 2024 AYT soru çözümlerimize devam ediyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir f ve g fonksiyonları için 1'den 2'ye kadar f'in türevinde 3x dx 4'e eşitmiş ve f2x dx'imiz gx artı c'ye eşit olarak verilmiş. F3'ün de 5 olduğunu biliyoruz. Buna g'nin türevinde 3 değeri kaçtır diyor. Şimdi bakın burada şurayı integralini alacak olursak bu neye eşittir? F3x bölü 3'e eşittir. Sınırlarım 1'den 2'ye. Burayı düzenleyecek olursam x gördüğüm yere 2 yazdığımda f6 bölü 3 eksi x gördüğüm yere 1 yazdığımda f3 bölü 3 eşittir 4 olarak gelecek. Dolayısıyla da f6 eksi f3'ümüz 12 olarak bulunur. F3'ün 5 olduğunu biliyorsam burası 5 ise f6'mız da 12 olarak bulundu. Geldik buraya. Her iki tarafın türevini alırsak f2x eşittir g'nin türevinde x olarak gelecek. C'miz buradan gider sabit bir sayı olduğu için. Bizden istediği g'nin türevinde 3. Yani x gördüğüm yere 3 yazdığımda neye eşit olacaktır? F6'ya eşit olacaktır. Ben zaten f6'nın 17 olduğunu bulmuştum. Dolayısıyla da cevabımız Edirne seçeneği gelecektir. İkinci sorumuzda A sinüs 40, B sekant 40, C de tanjant 40 olduğuna göre ABC sayılarının doğru sıralanışı hangisidir demiş. Bakın şuradan hemen bir birim çember çizelim. Bakın şöyle. Şuradaki ifadem 1, yarıçapım 1 olduğu için şuradan bir 90 derece indirdiğimizde şuradaki açımız 40 derece olduğunda şurası bizim sinüs 40 derecemize eşit olan kenar uzunluğumuz olacak karşı bölü hipotenüsten. Tanjant ekseni çizecek olursak bakın şurası tanjant eksenim. Bunu uzattığımda şuradaki ifadede tanjant değerimiz olacak. Yani ben buradan A'nın B'den küçük olduğunu, pardon A'nın C'den küçük olduğunu buldum. Bu bir kenarda kalsın. Şimdi tanjant 45 derecemiz 1'e eşit. Demek ki sinüs 40 ve tanjant 40 ifadeleri birden küçük değerler olarak gelecektir. Bir de bize ne lazım? Sekant 40 lazım. Sekant 40 derece 1 bölü kosinüs 40'a eşittir. Sinüs 40 ve tanjant 40 birden küçük olduğuna göre demek ki kosinüs 40 da birden küçük bir değer. Birden küçük olan bir değeri 1'e böldüğümüzde bu ifadenin tamamı birden büyük olarak gelecektir. Yani burada en büyük ifadem sekant 40. Yani doğru sıralamayı yapacak olursam A küçük C'den, o da küçüktür B'den gelir. Cevabımız Bursa seçeneği olur. Üçüncü sorumuzda bize verilen ifadenin sadeleştirilmiş biçimi hangisidir diyor. Kosinüs 2x artı y ifadesini toplam formülünden hemen şöyle yazalım. Kosinüs 2x çarpı kosinüs y eksi sinüs 2x çarpı sinüs y olarak yazdım. Sinüs 2x eksi y'yi de Sinüs 2x çarpı kosinüs y eksi kosinüs 2x çarpı sinüs y olarak yazdık. Alt taraf aynı şekilde kalsın. Cos 2x artı sin 2x. Bakın buradaki birinci ve sonuncu ifadede cos 2x'ler ortak. Aldım kosinüs 2x parantezine ne geldi buradan? Kosinüs y eksi sinüs y geldi. İkinci ve üçüncü ifadelerde de sinüs 2x'lerimiz ortak. Burayı da sinüs 2x parantezine alacak olursak yine kosinüs y eksi sinüs y gelecektir. Bölü kosinüs 2x artı sinüs 2x dedik. Kosinüs y'lerimiz ve sinüs y'lerimizin farkları iki tarafta da aynı. Aldım kosinüs y eksi sinüs y parantezine. Ne kaldı? Cos 2x artı, hemen şurayı şöyle yapalım. Artı sinüs 2x olarak geldi. Bölü kosinüs 2x artı sinüs 2x'imiz var. Bunlar birbirini götürecek ve sonuç olarak elimizde ne kalacak? Kosinüs y eksi sinüs y kalacak. Cevabımız da Adana seçeneği olacaktır. Dördüncü sorumuzda 0 küçük a küçük pi bölü 2 olmak üzere cos kare a eksi cos 2a eşittir sin 2a eşitliğini sağlayan a değeri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bu ifadeyi önce bir düzenleyelim. Cos kare a eksi kosinüs 2a gördüğümüz yere 1 eksi sin kare a yazabiliriz. Eşittir sinüs 2a gördüğüm yere de 2 tane sinüs a kosinüs a yazdık. Şurayı düzenlersem tekrar cos kare a eksi 1 artı sin kare a eşittir 2 tane sinüs a kosinüs a'ya eşit. Biz neyi biliyoruz? Cos kare artı sin karenin 1 olduğunu biliyoruz. O zaman şurası eksi sin kare a'ya eşit olarak gelecektir. Şurasını hemen düzeltiyorum. 2 tane sinüs a olacak. Artı 2 tane sin kare a'mız 2 tane sinüs a kosinüs a'ya eşit. Şuradan ne kalacak elimizde? Sin kare a. Diğer ifadeyi de sol tarafa atarsam eksi sin a cos a eşittir 0 olarak bulunur. Aldım sinüs a parantezine. Buradan sinüs a eksi 2 tane kosinüs a eşittir 0 olarak gelecek. Bunun sonucu 0'sa ya burası 0'dır ya da burası 0'dır. Verilen aralıkta sinüs 0 olamayacağı için buradan bir çözüm kümesi gelmez. O zaman sinüs a eşittir 2 tane kosinüs a diyebiliriz. Buradan da tanjant a'mız 2 olarak bulunur. Cevabımız bu, ancak şıklarda böyle bir değer yok. O zaman hemen dik üçgenimizi çiziyorum. Şurası 90, şurası a açısı olsun. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. O zaman buraya 2, buraya 1 dersem burası karekök 5 olarak gelecektir hipotenüsümüz. Kosinüs a'nın değeri de neye eşittir? 1 bölü kök 5'e eşittir. Şıklarda bu var. Ceyhan seçeneğini işaretledik.
Son sorumuzda bize verilen eşitliği sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Önce eşitliğimizi bir düzenleyelim. Kök 2 sinüs 4x eksi cos 8x yerine 1 eksi 2 sin kare 4x yazdım. Biri de sol tarafa attım, eşittir 0. Burayı tekrar düzenleyecek olursak 2 sin kare 4x artı kök 2 sinüs 4x eksi 2 eşittir 0. Çarpanlarını ayıracak olursak kök 2 sinüs 4x'e kök 2 sinüs 4x gelir. Burası da eksi 1'e 2 gelir. Çapraz çarpıp topladığımda ortayı elde edebiliyorum. O zaman kök 2 sinüs 4x eksi 1 çarpı kök 2 sinüs 4x artı 2'miz 0'a eşit olarak gelir. Buranın ikisinin de 0 olması lazım ki sonuç birinin bunun ya da diğerinin 0 olması lazım ki sonuç 0 gelsin. Birinci taraf 0 olursa buradan sinüs 4x'imiz, hemen şöyle yazalım. Sinüs 4x'imiz 1 bölü kök 2 gelir. Buradan da sinüs 4x'imiz eksi 2 bölü kök 2 gelecektir. Ancak bize verilen aralıkta sinüs negatif olamayacağı için buradaki ifadeyi eledik. O zaman şunu diyebilirim. Ne zaman 1 bölü kök 2'dir? Bizim sinüs değerimiz pi bölü 4'te. Yani sinüs 4x'i ben pi bölü 4 artı 2k pi veya nasıl yazabiliyorum? 3pi bölü 4 artı 2k pi olarak yazabiliyorum. 4x buna eşitse x neye eşittir? Pi bölü 16 artı k pi bölü 2'ye eşittir. Aynı şekilde burada da 3pi bölü 16 artı k pi bölü 2'ye eşit olarak gelecek. Şimdi buradan k'ya değerler vereceğiz. K eşittir 0 için ve k eşittir 1 için. Burası k eşittir 0 için pi bölü 16. Burası k eşittir 1 için pi bölü 16 artı pi bölü 2 gelecek. Buradan da payda eşitlersek 9 pi bölü 16 elde ederiz. İkinci tarafta k eşittir 0 için 3 pi bölü 16'mız geliyor. K eşittir 1 için 3 pi bölü 16 artı k pi bölü 2'mizden 1 yazdığımızda pi bölü 2 gelir. 8'de genişletirsek buradan da 11 pi bölü 16'yı elde ediyoruz. 4 tane değer bulduk. Bu değerlerin bizden toplamını istiyor. Pi bölü 16, 9 pi bölü 16, 10 pi, 3 pi de buradan 13 pi, 11 pi daha toplamda 24 pi bölü 16'mız var. Bunu da sadeleştirirsek cevabımız 3 pi bölü 2 olur. Denizli seçeneğini işaretleriz. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.